Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Warface'te yeni soygun sezonu ile birlikte gelen yeni operasyonu yapmaya çalışacağız. Bugün banka soymayı deneyeceğiz arkadaşlar. İki kişilik efsane zor bir operasyon. Videodan önce her ne kadar denediysek de başaramadık. Umarım videoda başaracağız. Yanımda bu işin profesyoneli Hamit var. Yani oyunun profesyoneli. Daha önce banka falan soymadın değil mi Hamit?
Yok abi, hiç banka soyma şansım olmadı ya şimdiye kadar.
<laughs> Şansım diye. Tamam. Ee, şimdi iyi bari abi. Arkadaşlar Hamit daha önce banka soymamış ama oyunda profesyonel. Şu devasa binaya tırmanacağız. Böyle halat tırmanma mekanikleri falan geldi. Yeni soygun sezonuyla birlikte P V P bomba imha modunda yeni soygun haritası geldi. Yeni düşmanlar, silahlar, ekipmanlar, bayağı bir şey geldi. Görev esnasında anlatmaya çalışacağım. Çok zorlu çatışmalar bizleri bekliyor. Biraz sonra göreceksiniz zaten. Bayağı ağzımıza sıçacaklar arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bu arada çatışmaya geçmeden önce bu videonun sponsoru MyGames'e teşekkür ediyorum. Warface global olarak MyGames tarafından geliştirilip yayınlanan bir oyun. Sadece P C platformunda değil, aynı zamanda PlayStation, Nintendo Switch, Xbox platformlarında da var ve dünya genelinde yüz milyondan fazla kayıtlı oyuncuya sahip. Ücretsiz olarak indirip oynayabileceğiniz F P S oyunu. Videonun açıklama kısmına linki bırakacağım. Türkiye'de de resmi olarak çıktı. Türkçe dil desteği de var ve Türkiye'de İstanbul'da fiziksel bir sunucu da bulunuyor. Son derece akıcı ve keyifli bir oyun deneyimi sunuyor. Şimdi hemen başlayalım. Hadi Hamit, hazır mısın abi? Arkadaşlar oyunda birbirinden farklı dört yüzden farklı silah bulunuyor.
Taşıyabildiğiniz kadar para alabilirsiniz.
Ve bu silahların yani birçoğu da...
Ama ne olursa olsun görevinizi tamamlayacaksınız.
Ne oluyor lan? Ulan durun, daha bankaya girmedik. Hamit bunlar beni, beni gözüne kestirdi.
Yardımcı olmaya çalışıyorum abi hemen.
Abi dur, daha şimdiden canıma bak. Eyvah, zırhmır hiçbir şey kalmadı. Bu silahın mermi kapasitesi ha yüz seksenmiş bu. Zırt pırt şarjör değiştirmeme gerek yok Hamit, tamamdır. Operasyon için özel aldık arkadaşlar bu silahı. Şekilsiniz ya.
Sonra da kasaya girmek için kesiciyi kullanın.
John Wick gibi dalalım kanka. Benim John Wick ceketim falan da var. Özel takım var. Onu da giyerim biraz sonra gerekirse. Ha çıkıyoruz artık. Eyvah, bu çıkış çok zorlu olacak arkadaşlar.
Ben temizliyorum abi.
Çok güzel Hamit. Plazma lazeri çalıştıracağım Hamit. Gözlerine dikkat et. Bakın arkadaşlar, kesici, plazma kesici.
Hazır olun. Alarm tetiklendi.
Ben şu köşeye geçiyorum.
Polise takviye kuvvet yaklaştı. Şu an kazalarla uğraşamayız.
Arkadaşlar daha hiçbir şey görmediniz. Biraz, birazdan başlayacak olay. Ben şu şarjörü değiştireyim abi. Şimdi bunlar kolay rakipler arka arkadaşlar. Bunlar kolay. Ahmet beni köşeye sıkıştırdılar. Sen plazma kesicini soğut. Soğutmasını aç.
Tamam.
Öldü, öldü mü lan bu? O bak bak kalkıyorlar bile bak. Ulan kaybol lan. Balkondan roket atıyor. Ben biraz dinleniyorum. Bir çay kahve bir şey ister misin Ahmet? Bak, bu köşe bayağı güvenli.
Daha iyi.
Ben burada çiçeği suluyorum. Bu ne çiçeğiydi ya? Böyle ağaç gibi olan neydi? Neydi ya bu?
Vallahi bilmiyorum abi.
Bir Japon bitkisi vardı ya ya. Japon ağacı. Yap Yorigari miydi? Origami miydi? Yok o origami.
Abi origami.
He?
Origami yok. Origami kuş galiba ya. <laughs> Bilmiyorum. Öyle bir
O origami şey ya, kağıt katlama değil miydi ya? Origami kağıt katlama sanatıydı.
Aynen.
Bu ağaç neydi ya? Ne ağacıydı ya bu? Japonların vardı ya arkadaşlar. Ya dilimin ucunda ya. Şimdi arkadaşlar bunlar dalga dalga üstümüze geliyor. Plazma kesici bakayım. Güzel çalışıyor. Baksana mahvettik ulan. Monitörü görüyor musunuz arkadaşlar? Ya demek ki sabitlemişler. Şu dipten vidalamışlar bunu. Baksana güzelim monitör. Ne yapıyoruz şimdi Hamit? Arkadaşlar şimdi yeni rakiplerimiz gelecek. Onu bekliyoruz. Daha hiçbir şey görmediniz. Bu başlangıcın da başlangıcı. O kadar zorlaşacak ki biraz sonra helikopterler falan gelecek yani. Öyle böyle değil. Ben zaten helikopterden sonrasını göremedim arkadaşlar. Denedik. Yok yani. Olmadı. Başaramadık. Umarım videoda yapacağız Hamit. Balkondan geliyorlar. Dışarıdan geliyorlar.
Biliyorum ben öldürüyorum ya.
Ee, öyle Chucky gibi zıplarsın. Hamit iyi misin? Zor durumda olursan haber ver bana. Bilgim olsun.
Tamamdır abi.
Ulan ne bankaymış arkadaş ya. Ne pis bankaymış burası ya. Adamlar ne geldi be? Kaç para var oğlum bu bankada? Helikopter geliyor arkadaşlar. Galiba buraya kadar.
Abi sen helikoptere vur. Ee, canla ben arkadaki adamları vurayım.
Kanka helikoptere vuruyorum da gıdıklıyorum ya. Bu ne ya? Bir çizik atamadım ya. Helikoptere vuruyorum da o da bana vuruyor. Kesiciye bak, plazma Ali, plazma Hamit.
Yaptım.
Hadi lan hadi, ne oldu? He? Şekilsiniz ya.
Patlattık şeyi.
Patlattı mı lan? <laughs> Hadi oğlum daha kesemedim mi? Bu nasıl plazma kesici?
Patlattık.
Ha kes, kesti. Açıyorum. Arkadaşlar bankaya giriyoruz ama her şey yeni başlıyor. Şimdi bakın şu paraları şöyle almamız gerekiyor. Topla Hamit topla. Şurası şöyle. Lan oğlum şurası kaç para oğlum, sayamadım. Topla at çantaya. Vay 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 vay. O altınları almıyor muyuz?
Alamayız abi, ağırlar.
Ha?
<laughs> Kuralım bombayı gidelim ya.
Ağır mı? Bak şurada bir milyar dolar olsa şöyle iki desek. Hamit parayı marayı bırak gel.
Ne abi?
Hamit gel. Şunu sırtlayalım abi. Tut bir ucundan.
Ben de direkt bunu sırtlayıp şeyden atalım ya, aşağı atalım. <laughs> Alırız oradan.
Kanka aşağıda atarız, halatla da indiririz bunu, her, her türlü bu. Para mara boş ver abi. Baksana şuna. Bunun manevi değeri de vardır. Bu her türlü çok değerli. Som altındır bu ha, ben sana söyleyeyim. Dur bakayım. Evet som altın Halil. Hal, Hamit. İsmini unuttum. Bak bu var ya bizim dostluğumuza kan doğurar ha, ben sana söyleyeyim. Bu bizim dostluğumuzdan eder bu bizi. Bunu almayalım kanka.
Aynen patlatalım gitsin ya.
Aynen onu patlatalım. O çok fazla oldu bize. Aşırı geldi. O bizim bünyeye göre değil.
Sen çık abi istersen ben son C dördü kurayım geleyim.
Para var. Bir dakika para var. Para şurada biraz daha var. Dur dur.
Abi, abi kurdum patlayacak abi. <laughs> Kurdum kurdum.
Çık, çıktım tamam çıktım.
Neyse yani estetik operasyona verecek paramız var yani.
<laughs>
Biraz yanmaktan bir şey olmaz yani, birkaç milyar dolar halleder. Bak acayip meblağlara ulaştık kanka. Satış yok, tamam mı? İkiye bölünecek yani para ha.
Tamamdır.
Ya alt tarafı bir iki milyon dolar aldık kardeşim. Oğlum bu ne, bankayı mı soyuyoruz? Burada bir parti mi var? Ne var? Ben anlamadım. Burada bir beyaz yakalı partisi falan mı var? Ne oluyor ya? Holding partisi kanka bu. Yönetim kurulu falan da gelecek biraz sonra. Bu bankada hiç normal çalışan yok mu kardeşim? Herkeste otomatik silah mı var yani? Ağır silahlarla mı, bombalarla mı dolaşıyor ya bu banka görevlileri? Elimizi kolumuzu sallayarak çıkacağız oğlum buradan bu paralarla. Hadi bak. Buradayım Tarık Beyefendi. Buradayım. Bu beni fark etti. Ama sonuç değişmedi, yine öldü. Bak bak şey yapıyor, zikzak çiziyorlar ha. Akıl oyunları yapıyorlar bize.
Taret yok galiba burada.
Oo çok güzel, otuz birinci kilimi kafadan aldım. Oğlum şunları üstümüze alalım bak, kat kat giyinirim ben bunları he.
Hani burayı da hayatta olmuyor.
Ben bunları kat kat giyerim he.
Unutmayın, kimse sizin Blackwood ajanları olduğunuzu anlamamalı. Son merminizi kendinize
Hiç anlamadılar ya. Bizim Blackwood ajanı olduğu, bizim ajan olduğumuz hiç anlaşılmadı, hiç belli olmadı. Tamam. Anladım olayı. Mesaj veriyor. Yalnız arkadaşlar oyun modu gerçekten efsane olmuş. Zorlu yani. Çok zor. Abi bana shotgun attı adam. Ne bitmezmiş ya bu. Kaç tane personel var burada ya. Of, bitti.
Nedense hiç ortalıkta görünmez.
Ya bu dalga bitti. Yenisi başlıyor şimdi arkadaşlar. Haydi geliyorlar.
Taret mi? Askerler gökten atlıyorlar ya. Taret
E bu ne, bunlar bir gökyüzü, bunlar armut gibi düşüyor bunlar kanka. Taret taret. Abi özel hareket bana kilitlendi ya.
Satın.
ne yapıyorum hemen? Ee, doğamıyorum.
Şuradaki var ya.
Doğamıyorum.
Kesici aşırı ısınıyor. Cihazı yeniden başlatın.
Ee, şey yanıyor.
Kanka mümkün değil ya.
Çok zor. Abi şey yanacak. Kaybedeceğiz. Onu yapman gerekiyor.
Başaramadınız. Kesici olmadan kasaya giremez.
Yapamadık. Arkadaşlar yapamadık. Zor. Gerçekten zor. Dışarıdan görüldüğü gibi değil. Bunu bir denemeniz lazım. Bakmanız lazım. Kolay kolay olmuyor. Biz biraz daha denersek ama Hamit'le bunu yaparız da. Sen bakayım bayağı da kilo aldık ya. Toplamda dört yüzden fazla kilo aldık arkadaşlar. Vay be. Üzdü be Hamit. O paralarla ne hayallerimiz vardı.
Aynen.
Buradan çıkabilseydik. Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldır.
Evet arkadaşlar, soygun operasyonunu maalesef başaramadık. Biz de Hamit'le birlikte stres atmak için takımla ölüm maçına girdik. Ne oluyor lan? Adam dağ gibi adam gözümün önünde gitti. Alo. Ben körüm. Hadi be. Fena değildi. Güzel döndüm. Birini aldım da ikinci olmadı. Aranızda soygun operasyonunu bu arada başaranlar olursa yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Bayağı zor ya. Bu ne? Bunu bir denerim ben. Ne bu? Oo, şu bir. Şuradan gelecek. Aman abi. Oy, şu iki. Bak buradan gelecek. Bak bak buradan gelecek. Buradan gelecek. Hissediyorum ya. Ya kokusunu alıyorum belanın ya. Ben oraya bir de bomba sallayacağım. Ben hisli, hisli adamımdır ben. Oo, şu üç. Bu arada oyunda çok da farklı operasyonlar da var arkadaşlar. on üç tane farklı operasyonlar var. on tane farklı oyun modu var. Ve sürekli güncelleniyor. Ulan ben bunu bizden sandıydım ya. Güzel gidiyoruz. Kaç kaç öndeyiz? kırk sekize kırk dokuza iki. elliye kırk iki. Güzel çocuklar. Çok güzel çocuklar. Hamit iyi misin Hamit?
Kim abi yardırıyorum ya. İşte biraz çok öldüm ya.
Bekliyorlar. Bunlar bekleme moduna girdi kanka. Çözdüm ben olayı. Gitmeyin. Üzerlerine gitmeyin. Bak bak şuradalar bak. Bak şimdi bak bak. Arkadaşlar bakın. Gördün mü? Çamaşır gibi astım. Gel. Gel oradan. Gel oradan. Anti personel mayınına bastım arkadaşlar. Bak bak çakallara bak. Çakala bak. Arkanı dönüp hiçbir şey olmamış gibi. Şöyle atalım. Şunu alsam. Şunu şöyle açsam. Şöyle filmlerdeki gibi. Chuck Norris'in böyle bir hareketi vardı ama. Ya yapabilirdim ya. Vallahi yapardım ya. Bu ne? Oha bu ne lan? Bu silah bayağı iyiymiş ya. Çok şık bir bomba. Hoppa hadi bakayım. Pazara iki kilo soğan, dört kilo patates. Adam beni pazara gönderecek galiba. Arkadaşlar oha, bayağı vurdum ya. Öyle bir kayma yok ya. Tamam yani rahmetli de kayardı ama bu ne biçim bir kaymak ya. Böyle kaymazdı. Anti personel mayını var arkadaşlar burada, dikkat edin. Ya şans, biraz şans faktörü de var ya. Ne oldu lan ha? Ha şekilsin ya.
Adam iyi kayıyor arkadaşlar. Hadi be.
Ya bıçak atacaktım abi ona ya.
Bıçak atıyordun değil mi?
<laughs> Aynen.
Abi son anda fark ettim. Çok geç oldu. Bir yere kadar. Bir yere kadar. O kaymalar bir yere kadar. Bombaya gitti. Bombaya gitti. <laughs> Dur ya ben şuna bir G G falan bir şey. Dur ya nasıl yazıyoruz? Bir G G yazıp bir sinir edeyim. Aa kazandık. Ezdik arkadaşlar. yüz elliye kaç? yüz on yedi mi ne yani? Baya farklı bir skorla aldık. Oh be, rahatladık.
Operasyondan sonra vallahi ilaç gibi geldi ya.
Operasyondan sonra bayağı bir rahatladık arkadaşlar. Çok oyunculu modlar da var oyunda. Keyifli zaman geçirebiliyorsunuz. Oyun güzel arkadaşlar ve ücretsiz. Videonun açıklama kısmındaki linkten ücretsiz olarak indirip oynayabilirsiniz. Sadece P C'de değil. Aynı zamanda PlayStation, Xbox, Nintendo Switch gibi platformlarda da oynayabileceğiniz dinamik, hareketli, heyecanlı, eğlenceli F P S oyunu arkadaşlar Warface. Bir videonun daha sonuna geldik. Şu bankayı soyaydık. İyiydi be Hamit. Yapardık yani, biliyor musun? Orada iki tane boss gelecekti. Onları da kestik mi abi, çıkıyorduk bankadan ya. Ne para kaldırdıydık oradan be. Neyse, kısmet değilmiş.
Abi, tam zengin olacaktık.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.